Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Allah Azze ve Celle insanların yeryüzünde ıslah etmeleri için, müfsid olmamaları için, bozgunculuk yapmamaları için ve neticede kurtuluşa ermeleri için iyi insanlarla beraber olmayı emretmiş. Sadıklarla beraber olmayı emretmiş, kötü insanlardan uzak durmayı emretmiş. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de hep iyi insanlarla beraber olmayı kendi ashabına ve ümmetine tavsiyede bulunmuş, bunu emretmiş aynı zamanda ve bunu Allah Azze ve Celle'nin ona bildirdiği üzere o da bize örnek olması bakımından bize gerektiğinde menkıbeler anlatmış, eski kavimlerin yaşadıkları ibretli o hadiseleri anlatmış. Bunlardan bir tanesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber otururken bir gün onlara şöyle bir kıssa anlatır. Yani bu kıssa yaşanmış bir olaydır. Allah Azze ve Celle'nin müminlere merhametini gösteren bir olaydır. Bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize aktarıyor.
Buyuruyor ki sizden önce yaşamış olan kavimlerden bir kişi 99 kişiyi öldürmüştü. Ve bu kişi artık yaptığı günahlardan pişman olmak istiyor. Bir kapı aralıyor ve araştırmaya başlıyor. Dünyanın en büyük alimi kimdir diye. O zaman da bir rahibi gösteriyorlar. Yani bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki zamanlarda yaşanmış bir olay. Ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize anlatıyorsa bu bizim için de geçerlidir. Onun için bize bir mesaj olarak anlatılıyor bunlar. Bir ibret olması için anlatılıyor. Ona diyorlar ki falanca rahip büyük bir alimdir, onun yanına git, tevbe etmek istiyorsan ona sor. O da direkt yolunu tutuyor ve oraya gidiyor. O alimin, o rahibin yanına gittiği zaman rahibe soruyor, ben 99 kişi öldürdüm ve pişmanım. Ne yapmam gerekir? Bana tevbe kapısı açık mıdır? O da diyor ki hayır diyor, sen bu kadar günah işlemişsin, sana tevbe yoktur diyor. O kişi de madem tövbe yoktur, madem kurtuluş yoktur düşüncesiyle kalkıp onu da öldürüyor. Ve 100 kişi öldürmüş oluyor. Sonra tekrar araştırıyor. Diyor ki dünyanın yeryüzü, bu yeryüzünde en büyük alim kimdir? Benim bu derdime derman olacak birini arıyorum diyor. Arıyor, araştırıyor. Yine bir rahibin yanına gidiyor. Rahibe diyor ki ben 100 kişi öldürdüm, bana tevbe var mıdır diyor. O da diyor ki evet diyor, tevbe tabii ki vardır. Kim seninle tevbenin arasına girebilir ki? Ama diyor falanca şehre git, orada Allah Azze ve Celle'ye ibadet eden insanlar var. Salih kullar var, sadık kullar var orada. Onlarla beraber Allah'a kulluk et. Bir daha da memleketine dönme. Çünkü orada kötülerin yaşadığı yerdir orası ve sen de onlarla beraber kötü oluyorsun. Yani tevbe ederken onu kötü arkadaşlarından uzak tutmaya çalışıyor aynı zamanda. Bu senin için tevbenin kabulü içinde bu gerekiyor diyor. Çünkü eğer memleketine dönerse aynı günahları işlemeye devam edecek. Aynı suçu işlemeye devam edecek.
Rahip de onu dinliyor ve o salih kulların bulunduğu şehre doğru yola çıkıyor. Yola çıktıktan sonra yarı yolda Azrail aleyhisselam gelip onun canını alıyor. Tam yolu yarılamışken vefat ediyor. Rahmet melekleri ile azap melekleri bunu almak için geliyorlar yanına, başucuna. Rahmet melekleri diyorlar ki bu adam kalbini Allah'a bağlayarak günahlarından tevbe ettiği için onu biz alacağız diyorlar. Bu kişi evet her ne kadar o gitmek istediği şehre ulaşamadıysa da fakat bu niyet etti, tevbeye niyet etti ve oraya doğru adım atmaya başladı. O yolda öldü. Dolayısıyla bu kişi yaşamış olsaydı bir daha suç işlemeyecekti, bir daha günah işlemeyecekti. Bu niyetle yaşamaya azmetmişti artık. Dolayısıyla bu cennetliktir diyorlar. Azap melekleri de diyorlar ki hayır, evet tevbe için gitti ama yetişmedi oraya. Oraya yetişmeden öldüğü için de bu hayatı boyunca hiçbir hayır işlemedi, hep kötülük işledi, biz alacağız diyorlar. Böyle bir durumda birkaç rivayet vardır. Bir rivayete göre insan görünümünde bir melek geliyor, onlara diyor ki iki mesafeyi ölçün, iki şehrin arasını ölçün. Bu adam hangi tarafa yakınsa çıktığı şehirden mi, şehire mi daha yakın yoksa gideceği şehire mi daha yakın? Nereye yakınsa oranın halkı olarak kabul edip götürün. Bir rivayete göre de gideceği yere, gideceği şehre bir karış yakın olduğu için vefat ettiğinde oraya bir karış daha yakın bir şekilde vefat etmiş ve rahmet melekleri onu almış. Bir rivayete göre de Allah Azze ve Celle o kuluna öldükten sonra da olsa ona emrediyor. Diyor ki gideceğin şehre yaklaş ve çıktığın şehirden de uzaklaş diye emir buyuruyor ona. Ve o şekilde o da gideceği şehre bir karış daha yakın oluyor. Ölçüyorlar ki gideceği şehre o salih olan o kulların şehrine, sadık olan kulların şehrine bir karış daha yakındır ve rahmet melekleri onu alıyor. Allah Azze ve Celle o kulunu affediyor. Burada bilmemiz gereken, üzerinde durmamız gereken birkaç husus vardır. Birincisi, herkesin aklına ilk gelen şey, peki o 100 kişi ne olacak?
Öldürülmüş olan, haksız yere öldürülmüş olan 100 kişinin onların günahları veyahut da bu kişi onların hakkını nasıl ödeyecek? Onların hakkını Allah Azze ve Celle ödüyor. Allah Azze ve Celle eğer o kul, o günahkar kul tevbe etmiş, Allah'ı razı etmişse, bu kuldan ne verilmesi gerekiyorsa o hak sahiplerine Allah Azze ve Celle hepsinin daha fazlasını o kullara verecek, onları razı edecek ve onlar da memnun bir şekilde cennete girecek ve bunu da affedecekler. Karşılığını almış olacaklar. Yani eğer Allah'a razı etmemiş olsaydı bu kişinin sevabından alacaklardı. Bitseydi sevabı kendi günahlarını vereceklerdi ona. Ama Allah'ı razı ettiği için Allah Azze ve Celle rahmetiyle ona lütfunu ikram ediyor. O diğer kullarına da fazlasıyla ikram ediyor. Yeter ki birbirinizi affedin diyor. Eğer o kul bir köşk hak etmemişse bile o hak sahibi Allah Azze ve Celle ona fazlasıyla bir köşk bile verir. 10 köşk verir, dünya kadar mülk verir ona. Onu fazlasıyla razı eder. Yani onun hakkı hiçbir şekilde ziyayi olmuyor. Hiçbir hak sahibi zerre kadar, zerre kadar, bir atom çekirdeği kadar dahi onun hiçbir o hak sahibinin hakkı ziyan olmayacak, zayi olmayacak. Herkes hakkını tam bir şekilde alacak. Eğer Allah Azze ve Celle'den alıyorsa fazlasıyla alır. Allah Azze ve Celle lütfu boldur. Onun keremi, onun rahmeti her şeyin üstündedir. İkinci husus, çok hikmetler vardır. Aklımızın erdiği kadarını sadece söylüyoruz. İkinci husus şudur. 99 kişi öldüren bir insanın haleti ruhiyesini anlatıyor bize. Onun ruh halini anlatıyor. Bir suç makinasının, öyle diyelim değil mi? Onun ruh halini anlatıyor ve bu kişiye tevbe kapısını kapattığın zaman nasıl suçuna devam edebileceğini anlatıyor. Allah Azze ve Celle onun için kulları kendi aralarında ıslah, her zaman ıslah edici olsunlar diye, ifsad edici, bozgunculuk yapan bir toplum olmasınlar diye onların arasına tevbeyi rahmetiyle nazil etti. Yani Allah Azze ve Celle eğer tevbeyi koymasaydı aramıza, insanlara tevbeyi nasip etmeseydi, tevbe diye o hazineyi kullarına vermemiş olsaydı herkes bir suç makinesine dönüşürdü.
Bunu bize anlatıyor. İşte tevbe insanları nasıl günahlarından, o tevbenin varoluşu, o kapının açık oluşu, insanları nasıl suçlarından, günahlarından vazgeçmesine sebep olduğunu gösteriyor. Bakın 99 kişiyi öldürmüşken o alim, bir tane alim, ona tevbe kapısını kapatan alim diyelim, tevbe sana yoktur artık diyen kişiyi de öldürüyor. Madem yok diyor, o mantıkla hareket ederek bir daha günah işliyor. Ama en son gittiği alim ise ona diyor ki hayır, sana tevbe vardır. Kimse o günahkarın tevbesine engel olamaz. Öyle bir şey yoktur diyor. Yani şirkten başka, çünkü Allah Azze ve Celle bütün günahları affeder. Şirki de eğer bu dünyada, yani ki o öbür dünyada, ama bu dünyada eğer Allah'a tevbe eder, şirkinden vazgeçerse bu dünyada Allah Azze ve Celle onu da affedebilir. Önemli olan bu dünyada o şirkten vazgeçip Müslüman olmasıdır. Onun için Allah Azze ve Celle bütün günahkarlara tevbe kapısını can boğaza gelinceye kadar açık tutmuştur. Açık tutmuştur ki o kul bir an önce hatasından geri dönsün, bir daha suç işlemesin, bir daha günah işlemesin. Günah işleme önüne bir nevi günah işleme yoluna bir set çekebilsin. Öyle insanlar var ki nefsine uyduğu zaman, şeytana uyduğu zaman suç işlemiş, günah işlemiş, hapse girmiş, hapisten çıktıktan sonra hapsiyle övünüyor. Nauzu billah. Yani bu ben bir daha suç işlerim havasına giriyor. İşte bu şeytanın oyunlarıdır. Şeytanın tuzaklarıdır. O kişiyi bir daha o günaha çekmeye çalışıyor oysa. Farkında değil. Farkında olsa hiç böyle bir şeye bir daha tenezzül etmez. Bir kere gelmiş olduğu bu dünya hayatını en güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışır. İşte tevbenin ehemmiyeti ve iyi arkadaşların önemi. Tevbe eden bir insan aynı zamanda kötü çevresini terk etmelidir. O en son alimin yapmış olduğu tavsiye neydi? Bu şehre gideceksin, orada salih kullar var ve daha önce yaşamış olduğun memleketi, şehrini terk edeceksin diyor. Çünkü orada da kötü insanlar var. O kötü insanların bulunduğu yeri terk etmen lazım diyor.
Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûnû ma'as-sâdikîn. Ey iman edenler! Allah'tan korkun, Allah'tan sakının. Onun emirlerine aykırı davranmaktan sakının ve sadıklarla beraber olun. Sadıklarla beraber olun derken kötülerle de beraber olmayın diyor aslında. Bunun mefhum-u muhalifi de budur. Yani bunun tersi ne oluyor? Diğer manası, sadıklarla beraber olan bir insan, kötü olan insanlarla da beraber olmayacak demektir. Onlardan uzak durması gerekir demektir. İşte Allah Azze ve Celle bize kurtuluşumuzun yolunu gösteriyor. İyi insanlarla beraber olun diyor. İyi insanlarla beraber yaşayın. Siz dininizi en rahat bir şekilde yaşayacağınız yerde yaşayın buyuruyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken ilk tebliğin ilk yıllarında dinlerini tam bir şekilde yaşayamıyorlardı. Hep eziyet görüyorlardı. Ne yaptılar? İlk önce bir kafile, bir grup Müslümanı Habeşistan'a hicrete gönderdi. Oysa orası da küfür devletiydi değil mi? Hristiyan bir devletti. Zaten Müslümanlar bir avuç kişilerden ibaretti. Sadece birkaç kişiydi. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de en son tüm sahabeleri gönderip en son kendisi de Medine'ye hicret etti. Niçin? Orada o en azından diğer insanlara nazaran nispeten onun dinine zarar vermeyecek insanların bulunduğu bir yere gitti. Nispeten oradakiler buradakilerden daha iyiydi diye kendi bulunduğu yeri terk etti, gitti başka bir memlekete yerleşti. Niçin? Tüm bunlar dinini rahat yaşayabilmesi için, o manevi olarak da insanlar rahat bir nefes alabilsin diye. Ve oradan o nur tüm dünyaya yayılacaktı. İnsan eğer dinini yaşaması için, ahiretine hazırlık yapması için, Allah Azze ve Celle'nin emir ve nehilerini yerine getirebilmek için, Hep iyi insanlar bir arada bulunursa, gerekirse kendi bulunduğu yeri, memleketini, işini, gücünü terk edip başka bir yere hicret ederse sırf dininden dolayı Allah Azze ve Celle onu muvaffak kılacaktır. O kişileri, orada bulunanları, hep beraber onun için bir arada bulunanları muvaffak kılacaktır. Çünkü orada bir gaye için varlar. Orada bir gaye için oturuyorlar ve bir gaye için yaşıyorlar. O zaman o kişilerin yaşamları, yaşantıları her zaman daha canlı, daha diri, daha duru olacaktır Allah'ın izniyle. Çünkü onlar Allah Azze ve Celle'nin rızası için çalışacaklar, onun rızası için yaşayacaklar. Boş durmak onlar için hiçbir zaman fayda vermeyeceği için bunun da farkında olacaklar ve hiçbir zaman boş olmayacaklar. Hem zahiri hem manevi olarak böylece güçlü olacaklar. Onlar güçlü oldukça İslam güçlü olacak. İslam güçlü oldukça o kişiler izzet sahibi olacaklar. İzzet sahibi olacaklar. Sen ne kadar İslam için çalışırsan Allah Azze ve Celle seni de aziz kılar. Ama sen sadece kendin için çalışırsan o zaman sen gücün ayrı kaldığı için, hepiniz dağınık bir şekilde durduğunuz için o zaman aziz olamazsınız naudhubillah. O dağınıklık insana hiçbir zaman izzet vermemiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun için müminleri her zaman hem zahiri manada hem manevi manada bir arada tutmuştur. Müslümanlar hep bir arada olmaya çalıştığında, hep öyle yaşadığında o zaman muzaffer olmuşlar ve o zaman kazanmışlar. Allah Azze ve Celle bizi hem zahiri olarak, hem manevi olarak, hem fikir olarak bize birlik beraberlik nasip etsin. Bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Evet, insan Allah Azze ve Celle'nin istediği gibi sadıklarla beraber olduğu zaman, iyi insanlarla beraber olduğu zaman ve kötülerden uzak durduğu zaman böyle bir hayatı benimseyerek yaşarsa o insan mutlaka ama mutlaka kurtuluşa erecektir. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin göstermiş olduğu yolda yürüyor olacak.
Ama eğer böyle yürümezse, böyle yaşamazsa, ayet-i kerimede buyuruyor ki, o gün kıyamet gününden bahsediyor. O gün el-ahillâ'u yevmeidin ba'duhum li ba'din adu illa'l muttaqin. Dostlar o gün bazısı bazısına düşman olacak. İlla muttakin. Muttakinler hariç. İlla'l muttakin. Muttakiler müstesna. Allah Azze ve Celle'nin emir ve nehirlerini yerine getiren kullar müstesna. Bunlar birbirlerine yine dost olmaya devam edecekler orada. Ama şunu düşünmek lazım, şunu iyi bilmek lazım. Yarın düşman olacağın bir kişiyle neden bugün dostluk kuruyorsun? Yarın kıyamet gününde madem birbirinize düşman olacaksınız, madem senin bir sevaba ihtiyacın olduğu zaman sen onun peşinden koşarken o da kaçıyorsa, neden onunla dostluk kuracaksın? Her şey ama her şey Allah Azze ve Celle'nin katında değersizdir. Sadece onun rızası için yapılan şeyler hariç. İşte bu dünyada yapılan dostluklar da Allah için olursa, Allah Azze ve Celle'nin rızası için olursa Allah'ın yanında bu değerlidir. O zaman sen Allah için sevdiğin bir kulun yanına gittiğin zaman senin bir dostundur. Senin bir dostun ama onu Allah için sevmişsin. Bu dünyada ikiniz birbirinizi Allah için sevmişsiniz. Onun yanına gittiğin o sana seve seve sevabını verecektir. Çünkü bu da kıyamet sahnesinde yaşanmış, yaşanacak olaylardandır. Bir değil belki milyonlarca böyle dostluklar, böyle arkadaşlar, Allah için birbirini sevenler birbirleriyle hayır hasenat alışverişinde bulunacaklar. Sırf Allah için birbirlerini sevdikleri için. Ama diğerleri hepsi birbirinden kaçacak, diğerleri hepsi diyecekler ki bugün benim senden daha fazla sevaba ihtiyacım var diyecek. Onun için hiçbir sevap vermeyecek ona. Neuzubillah. Allah Azze ve Celle sadıklarla beraber olun derken insanoğlu beraber yaşadığı veyahut da beraber bir araya geldiği kişilerin ahlakından, huyundan etkilenir. Allah Azze ve Celle böyle yaratmış insanları. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bizden sadıklarla beraber olmamızı isterken onlara benzememizi istiyor. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de Bunun gibi tam bunun bu sefer diğer yönünü ele alarak bize şöyle bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Nauzu billah. Bu zamanın gençleri eğer Resulullah'ı kendilerine örnek almazlarsa, sahabeleri kendilerine örnek almazlarsa, evliyaları, sadat-ı kiramları kendilerine örnek almazlarsa, tam tersine nauzu billah kalkıp dünya ehlini, ocu bucuyu kendine eğer örnek alır, onu kendisine, onun hayranı olur, onun takipçisi olur, onu severse Allah korusun o onunla arkadaşlık etmiş olur. O ve o ondan sayılmış olur. O ondan sayılmış olur. Çünkü o onu benimsediği için benimsediğin kişinin huyundan kaparsın ister istemez. Hiç birbirinizle konuşmasanız dahi, birbirinizle konuşmasanız dahi siz gönül alışverişinde bulunacaksınız. Sizin kalpleri, senin kalbin ona kayacak. Dolayısıyla onun bir hareketini kapacaksın, onun bir sözünü kapacaksın, bir yüz mimiki, bir ifadesini kapacaksın ve onun gibi düşünmeye başlayacaksın. Nauzubillah. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor, bir insan kumarbazla arkadaş olduğu zaman kumarhaneye gidip veyahut da kumarbazın yanında gezdiği zaman onunla arkadaşlık kurup muhabbet beslerse, kumar oynamasa bile bu zannetmemeli ki kendisine zarar vermeyecek. Bu kişi her ne kadar onunla kumar oynamasa bile onun kumarını hoş görmeye başlar. O arkadaşlık onu oraya sürükler. O kişinin kumarını normal görmeye başlaması kendi dinini tahrip etmesi demektir. Nauzubillah. Onun için arkadaşın hep iyi olmalıdır. Salih olmalıdır, sadık olmalıdır, dürüst olmalıdır. Allah için yaşamalıdır. Allah Azze ve Celle hepimizi iyi arkadaşlarla, iyi insanlarla arkadaşlık edenlerden eylesin. Onlarla arkadaşlık kuranlardan eylesin. Sadıklarla beraber olmayı nasip etsin her zaman bizi.
Salih insanlarla, sadık insanlarla, Allah Azze ve Celle'yi tanıyan ve onun yolunda giden insanlarla her zaman arkadaşlık kurmayı nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. Bizi gaflet uykusuna dalanlardan eylemesin. Hepimize razı olacağı şekilde salih ameller nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.